Haydi bakalım gençler. Hemen kazanım kavrama 25'te çözmek istiyorum. Çünkü kısa bir testmiş gibi durdu. Hadi bakalım inşallah yetiştireceğiz. Hızlı olmamız gerekiyor. Alkenler ile ilgili hangisi yanlıştır? Evet, alkenler testi bu. Alkenler katılma tepkimesi verir. Gençler pi bağı olması demek katılma tepkimesi demek. Yani alken, alkin bunlar katılma tepkimesi veriyor. Yani ne demek istiyoruz? Şimdi mesela alkenlerde çiftli bağ var ya gençler. Biz bu bağı kırmak istiyoruz. Şimdi bu bağ oluşurken iki tane elektron mu kullanıldı? O zaman diyorum ki ben bu iki tane elektronu kırmak için ne yaparım mesela? H2 kullanırım. Yani H2'yi kırarken, kullanırken ne yapıyorduk? Bir hidrojen buna, bir hidrojen buna geliyor. Ben bu bağı yok ediyordum. O zaman işte alken ve alkinler katılma tepkimesi verir. Ama alkanlar veremez. Karbon sayısı arttıkça kaynama noktası yükselir diyor. Canlar bunlar apolar moleküllerdi. Apolar moleküllerde London kuvveti vardı. Bu da karbon sayısının artması demek molekülün büyümesi anlamına geliyor ve kaynama noktasının yükselmesi anlamına geliyordu. Polimerleşirler diyor. Aynen gençler, pi bağı olduğundan dolayı o pi bağını kırarak monomerler birleşerek poli çok demekti. Polimerler oluşturuyordu. Suda çözünürler diyor. Maalesef ki su polar bir molekül gençler. Biz benzer benzeri çözer diyoruz. Bunlar apolar olduğu için üzgünüz, çözünemez. İlk üyesi etendir. Evet, iki karbonludur. Alkenlerin tek üyesi yok. Çünkü arada pi bağı oluşması için mecburen en küçük kişi iki karbonlu olmak zorundadır. Tamam mı? Haydi bakalım. Şimdi şöyle birazcık yaklaştıralım. Şöyle gelsin. Haydi bakalım. İfadelerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi benden bir adlandırma istiyor. Hemen renkli bir kalem alıyorum. Şimdi başlayalım. Şuradan gelmeyeyim. Şuradan geleyim. 3 tane yakalıyorum. Sonra diyorum ki şöyle geldim. Ne oldu? Böyle geldim. Çünkü gençler bak bu tarafa gitsem daha çok karbon yakalıyordum aslında. Ama pi bağını devreye sokmam gerektiği için mecburen buraya gelmek zorunda kaldım. O zaman benim elimde ne oldu? Şu C2H5 etil demek. Şu da C2H5. Bu da etil demek. Hemen numarayı da ne diyeceğim? Bakın burada çiftli bağ olduğu için, çiftli bağın önceliği olduğu için numarayı da oradan veriyoruz. IUPAC bana ne diyordu? Evrensel adlandırma. En uzun karbon zincirini seç. Daha sonra dallarını belirle. Eğer pi bağı varsa öncelik kimin olacak gençler? Onun olacaktı. Tamam mı? Haydi bakalım. Şimdi 2'de ve 3'te etil var. Doğru söylemiş. Bu bir alken. 5 karbonlu alken ve çiftli bağı birincisinde olduğu için bir penten diyor. Gayet doğru söylemiş. Şimdi cis trans izomerliği gösterir. Canlar bu çok bilmemiz gereken bir ifade. Cis trans ne demek? Cis trans sadece alkenlerde görülen bir geometrik izomerliktir. Bakın biz izomerliği anlatırken hemen tekrar yapmak istiyorum.
İzomerliği anlatırken dedik ki ikiye bölüyoruz. Bir yapı izomerliği var. Bir de geometrik izomerlik var canlar. Geometrik izomerlik dediğin işte cis trans oluyor. Sadece alkenlerde görülüyor. Yapı izomerliği dediğinde bak zincir, dal, işte ya da konum ya da fonksiyonel grup ya da ne vardı? Zincir halka izomerliği vardı. Bak sorularda bazen diyor ki aşağıdakilerden hangisinde yapı izomerliği vardır? O zaman şu 4 izomerlikten birisini hani anlayacaksın. Yani yapmam, bulmam gerektiğini anlayacaksın. Ya da diyecek ki aşağıdakilerden hangisinde geometrik izomerlik vardır? Yani kimde cis trans vardır diye bakacaksın. Yani bunu bilmen gerekiyor bu küçük notu. Çünkü adam sana al canım hangisinde cis trans var diye sormayabilir. Şimdi cis trans dediğinde direkt alken ya diye hani bilebilirsin. Ama hangisinde geometrik izomerlik var dediğinde ya bu ne oluyorsun? Lütfen bunu bil. Ya da hangisinde yapı izomerliği var derse ne demek istiyor? Yani bu 4 tane izomerlikten bahsediyor. Şimdi MEB'in testlerini çözerken mesela konum izomerliği vardır demiş. Ya da burada hemen mesela cis trans izomerliği vardır diye sana söylemiş. Şimdi ben şunu merak ediyorum. Cis trans'ı hatırlıyor muyuz? Gençler alkenlerde görülüyordu. Şimdi cis trans dediğimde aynı olan maddeler yan yanaysa ben buna cis diyordum. Aynı olan maddelerim karşılıklıysa ben buna trans diyordum. Peki gençler mesela şunlarda atıyorum burada klor varken burada brom olsun. Bu gene trans olur mu? Olur. Çünkü aynı olanlar karşılıklı mı? Evet. Ya da mesela ney olmaz gençler? Aynı olanlar böyle altlı üstlü olursa olmaz. Yan yana olacaklar ya da karşılıklı olacaklar. Ya da atıyorum buraya A demiş, buraya B demiş, buraya C demiş, buraya D demiş. Karman çorman, perşembe pazarı gibi. Bu böyle de olamaz. Yani kısaca şunu bileceksin. Cis trans derken alken arayacağım ve aynı olanlar ya yan yana olacaklar cisim ya da karşılıklı olacaklar gençler transım. O zaman buraya gelirsem, şimdi çiftli bağın olduğu karbonları inceliyorum. Şu karbonuma ve bu karbonuma bakacağım. Şimdi gençler bakın şu karbona hidrojen bağlamışsın. Yani buna aynı kişiyi altlı üstlü bağlayamıyordum. O yüzden ben burada cis trans göremiyorum. Aynı olanlar ya karşılıklı olacak ya da yan yana olacaktı. Doymamış hidrokarbondur diyor. Gençler alkanlar doymuştu ama alken ve alkinler doymamıştı. O yüzden doymamış hidrokarbon ifadesini alıyoruz. Şimdi aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Hadi bakalım. Şimdi bakacağız.
Aromatiktir. Bak direkt gözüm buna ilişti. Aromatik demek benzen halkası demekti gençler. Bak bunu çok fazla yapıyor. Bunu ÖSYM de sordu. Çıkmış soruları çözeceğiz. Benzen halkasında ne var gençler? Şu üçlü bağlar oynaktı. Sürekli o oraya bu buraya bununla uğraşmam ben deyip hemen içerisine bir halka çiziyorduk. Bak burada ikili bağ var. Bu bir diendir gençler. Tamam mı? Benzen değil yani aromatik değil. Lütfen buna dikkat. Bak ona dikkat ettiğim an 3 şık zaten gitti. IUPAC adına bakacağım. Buyurun numara vermeye başlayalım gençler. Hemen diyorum ki çiftli bağlarımın 2 numaranın arasında olması gerekiyor. Bak o zaman diyeceğim ki şöyle 1 2 diyemiyorum ben, tamam mı? O yüzden 1 2 diyorum. Neden buradan başladım? En azından dalların da küçük numara almasını bu şekilde sağladım. 2'de etilin mi var? Evet. 3'te metilin mi var? Evet. Çiftli bağlar 1 ve 4'te mi? Evet. Bu bir dien mi? 6 karbonlu mu? Siglo mu? Aynen öyle. Hepsini vermişsin zaten. Daha ne olsun? Hidrokarbon mu? Evet, karbon ve hidrojenle oluşmuş. Yani bromdur, klordur herhangi farklı bir şey kullanmamış. Doymamış mı? Evet, 2 tane pi bağı verdin sen. Doymamışsındır. O zaman bunu da aldım. Evet, gayet güzel. Test kolay dedim ama o kadar çok konuşuyorum herhalde. Daha 7 dakika olmuş, 4. sorudayım. Şimdi gençler bakın süper cis trans örneği, aynı olan kişiler yan yana, buna cis diyorum. Aynı olan kişiler karşılıklı, o zaman diyorum ki canlar bu da benim için transtır. Canlar cis ve transın fiziksel özellikleri farklıdır. Aynen öyle. Hatta kimin kaynama noktası daha yüksek diye bana bir soru sorarsa cisin kaynama noktası, görünmüyormuş, çok pardon. Cisin kaynama noktası transtan daha yüksektir. O yüzden birincisininki daha yüksektir. Bak şimdi 3'te zaten bunu sormuş. Zaten diyorum ya gençler, sorularda farklı bir şey soramayacağına göre anlatırken aslında söylüyoruz. Birinci bileşik cisti. Evet. 1-2 dikloro mu? Ver numarayı Özlemcim. 1, 2. 1'de ve 2'de klor var. Dikloro demiş. 2 karbonlu alken eten. 1 ile 2 doğru. Yanlış istediği için 3'ü aldım. Tekrar ediyorum. Cisin kaynama noktası transtan yüksektir gençler. Bunu unutmayınız diyoruz. Şimdi molekül ağırlığı 68 olan bir sikloalkenden bahsediyor. Hemen canlar kaç karbonlu olduğunu bulursam bu işi ben bitiririm. Şimdi alkenlerin genel formülü CnH2n'di. Değil mi? Hatta bu kimle izomerdi? Sikloalkan ile izomerdi. Şimdi diyeceğim ki sikloalken olduğunda 2 hidrojen kaybediyordum halka birleştiği için. CnH2n genel formülüne sahiptim. Hatta bu da kimle izomerdi?
Alkinde. Bak işte burada ne izomerli oluyor? Bu da aklıma geldi. Burada halka, burada zincir. Bunlar zincir halka izomeri. Yani yapı izomerliğinin içerisindeki bir izomerlik. Şimdi o zaman CnH2n artı eksi 2'nin 68 olması lazım. CnH2n eksi 2'nin 68 olması lazım. Şu 2'yi buraya atayım, 70 olacak. Kaç tane karbon var bilmiyorum. 12 çarpı n. Kaç hidrojen var bilmiyorum. 2 çarpı n 70. Yani benim 14 n'im 70'e eşitse benim n'im buradan 5 gelecek. 5 karbonlu halkalı yapı kimdir? 1, 2, 3, 4, 5. Direkt A şıkkında ne yaptım gençler? Buldum. Gayet rahat bulduk. Haydi bakalım. Şimdi molekül formülü CH2N olan açık zincirli bir hidrokarbon bileşiğinin molekül kütlesi 56. Çok kolay. Karbon 12, 2 de burada 14. 14 çarpı N 56 olacak. O zaman N'imin burada ne olması gerekiyor gençler? 4 olması gerekiyor. Direkt buldum zaten. Değil mi? Hadi. Hadi bakalım. Yapısında, molekül yapısında 11 tane sigma bağı vardır diyor. İkinciyle uğraşacağımız için direkt buna geçtim. Yani o zaman C4H kaç oluyor? 8 oluyor. Gençler burada şöyle bir hile, kısa yol veriyorlar. Şunu söyler. Kaç tane atom kullandım ben? 12 tane. 1 eksiği sigma bağı diyor. O zaman 11 tane oluyor. Tamam mı gençler? Bunu da aklınızda olsun. 1 eksiği bu şekilde. Cis trans ya aklına gelmezse zaten uzun uzun açıp da yapardın da. Cis trans izomerliği gösterebilir diyor. Gösterebilir. Çünkü bak olduralım. Şimdi burada 4 tane karbon var ya dostlar. Mesela çiftli bağı buraya koysam. Burada bir tane CH3 kalıyor. Bir tane CH3 kalıyor değil mi? O zaman diyeceğim ki karbon 4 bağ yapacak ya. Hidrojeni böyle koyup bu hidrojeni de böyle koyup bak bunları yan yana cis yapabilirim. Ya da şekildir bu 3 boyutlu. Karşılıklı yapıp trans da yaparım. Yani bana bıraktığı için zaten gösterebilir dediği için de ben bunu göstertebilirim. Tamam mı canlar? Haydi bakalım. Allah uzun duruyor. Vallahi test kısa dedikçe hızlı anlatmaya çalışıyorum vaktim yetsin diye. Umarım anlıyorsunuzdur. CnH2n artı 2 bir tane alkeni ya da sikloalkanı yakmış olabilirim. Yandığında oksijenle tepkimeye giriyor. Karbondioksit ve su oluşuyor. Evet dostlar, bu bir yanma tepkimesidir. Doğru söylemiş. 1 mol bileşiği yakmak için 6 mol oksijen gazı kullanıyorsam eğer sen C4H8'sindir diyor. Deneyeceğim. Burada 6 mol oksijen kullanıyorsam 3N bölü 2'den o zaman 3N 12 N 4 olması lazım. Yani sen C4H8 olur musun? Olursun. Tamam. 0,1 mol için Tam yandığında 3,6. Ya virgüllerle beni uğraştırma. Çarp 10'la. 1 molde 36 gram su mu? Heh. 36 gram su kaç mol yapıyor? 1 mol su 18 ise 2 katı değil mi? Yani 2 mol H2O var. O zaman kaç hidrojen var? 4 tane hidrojen var. H4 olması lazım. Buldum gene. H'ın 4 olması demek C2H4 demek değil mi gençler? Bunun molekül kütlesi karbon 12, 12, 12, 24, 4 de hidrojen 28. Gayet kolay. Bunu mu sordun bana, değil mi? Özgüvenimiz artsın. Soru çözdükçe zaten oturacak gençler bunlar. Haydi bakalım. Şimdi burada gençler asetilenin trimerleşmesi tepkimesi. Asetilen trimerleştiğinde benzen oluşur dostlar. Bunu unutmayalım. Zaten bak çarpı 3 dediği için burada 6 tane karbon 6 tane hidrojen ihtiyacın olduğunu zaten söyleyeceksin. 6 karbon 6 hidrojene ihtiyaç olduğum kişi de zaten benzendir. Ama hocam şunları bir söyler misin dersem. Bak alkin zaten bu. Alkinler CnH2n-2 formülüne sahip. O zaman etin C2H2 olacak. Olmaz. 2 bütin diyor. Bütün ne olacak? C4 H2N 8 eksi 2 6 olacak. Olmaz. Heksin 6 karbonlu C6 H12 2 eksilt H10 olmadı. Propin 3 karbonlu C3 H6 2 eksilt C3 H4. Değil mi? Zaten hiçbir şey bilmesem bile burada TYT bilginde denkleşeceği için gençler C6 H6 olması gerektiğini anlarsın. Tamam mı dostlar? Anladınız umuyorum. İnşallah verimli oluyordur. Geldim 9. soruma. Şimdi bu bir katılma tepkimesi ama tam doyurma yok burada, değil mi? Çünkü bak burada iki tane pi bağı var ya, ben size ne dedim? Şu bağı oluşturmak iki tane elektrona ihtiyaç var. Yani sen şu bağı kırmak için 1 mol H2 kullanırsın. Ama burada iki tane bağ var değil mi? Benim için iki tane pi bağım var. 2 mol H2 kullanması gerekiyordu. O yüzden burada kısmi doyurmuş. Sen bir tanecik bağımı kırarsın. Aramızda ne olur o zaman? Çiftli bağ hala olur. Yani sen eten olabilirsin. Bir tane daha kırsaydın etan olacaktı. Yani 2 mol H2 ile doyursaydım. Katılma tepkimesi mi? Evet. Alkanlar veremez. Pi bağı yok ama alken ve alkinler verebilir diye söylemiştik. Şimdi muz, limon gibi meyvelerin olgunlaştırılmasında kullanılır. Evet, asetilenim kullanılıyor. Bu ezber bir bilgi. Ama şu konuda bence içiniz rahat olsun. ÖSYM bu tarz hani ezber söylemiyor ya, sormuyor. Haydi bakalım dostlar. <coughs> Su da almamışım. Şimdi aşağıdakilerden hangisinde uç alkindir diyor. Çok kolay. Adı üzerinde alkin olacak. Yani üçlü bağ olacak. Bak uç alkin diyor. Üçlü bağım uçta birinci karbonda olacak. O zaman gel dostum 1, 2. Birinci karbonda gayet güzel. 1, 2 içeride. O zaman bu iç alkin. Verdim bir numarayı uçta. O zaman bu uç alkindir diyoruz.
Anlaştık mı canlar? Gayet kolay. Uç alkinlerin tanıma tepkimesi vardı. Tollens, Fehling. Dikkat onlara. Özel tepkimeler. Şimdi bana IUPAC adlandırmasını yapar mısın demiş. Gençler direkt bunu saniyesinde yalnız 3 derim ben. Saniyesinde. Çünkü bana IUPAC ne diyordu? Uzun zinciri seç. İşte ona göre dallara karar ver. Burada bak asetilen adlandırması yapmış. Tamam, bunlar da doğru ama bunlar özel adlandırma. Yani bunun IUPAC'ı ne diyecekti sana? Uzun zinciri seç. Uzun zincir seç. Uzun zincir seç. Şimdi 1, 2, 1, 2, 3. Ver buradan numarayı. 3, 4, 5. 2'de çiftli bağ, üçlü bağ var. O zaman bu 2, 5 karbonlu pentin olması gerekiyor benim IUPAC'çığıma göre. 1, 2, 3. Burada propin olması gerekiyor. Bir dememe gerek yok. Burada da her türlü birinci karbonda olacak. Tamam mı? Ama o özel adlandırma yapmış. Asetilen demiş. Alkinlerin ilk üyesi etinin diğer ismi asetilen gençler. Asetilene bağlı olarak adlandırmalar yaparım. Mesela asetileni bağladım ya, mesela dimetil asetilen desin atıyorum. Şuradaki hidrojenlerin yerine iki tane metil bağlamam dimetil asetilendir. Peki bunun IUPAC adı o zaman ne oluyor? Uzun zinciri seçtim. Numarayı verdim. 2'de üçlü bağ var. 2 bütin diye ne yaptım canlar? Söylemiş oldum. Anlaştık mı? Bu şekilde. Haydi bakalım son sorumuz gelsin. Yani şu çakallıkları öğrenin gençler, olur mu? Pratik olun. Asetilenle ilgili hangileri gerçekleşir diyor. Canlar zaten bak bu benim tanınma tepkimemdi değil mi? Bakır klorür tepkimesiydi. Fehling tepkimemdi. Ne yapıyordum ben? Bunları kırıyordum. Hop buralara bakırı çöktürüyordum değil mi? Kırmızı çökelek oluşturuyordum. Yani bir yer değiştirme tepkimesi vardı. Zaten biz Tollens ve Fehling'i iki yerde görüyorduk. Bir aldehitlerde orada yükseltgenme tepkimesi veriyordu. Bir de alkinlerde burada da yer değiştirme tepkimesi veriyordu. Aman dikkat. Ne yapıyorduk yani? Buraların sağına ve soluna bakırları çöktürüp kırmızı çökeleğimizi oluşturuyorduk. Gençler su tepkimesi, katılma tepkimesi. Burada da aldehit ya da keton oluşturuyorduk ama asetilene su katarsam aldehit oluşuyordu. İspatlayayım mı size hazır önümüze soru gelmişken? Şimdi burada H ve OH kat diyor bana değil mi? Yani ben o zaman bir tanecik bağı kırabilirim. Geldim şuraya yapalım. Görünüyor mu? Görünüyor herhalde. Bir tanecik bağı kırdım ya. Ne yapıyorum? Hidrojeni çok olan hidrojen. Markovnikov bunu diyordu. Hidrojeni çok olan hidrojen koy. Zengin zenginleşsin. Canlar zaten burada değişen bir durum yok. O zaman birine hidrojen, birine OH koydum. Diyorum ki ya böyle bir bileşik olamaz. Çünkü OH var, alkol müsün? Çiftli bağ var, alken misin? Sen nesin? Sen enolsün. Enol de kararsızdır gençler. Bunu kararlı hale geçirmem gerekiyor. O zaman diyor ki OH ya diyor sen bana bu bağı ver, ben sana hidrojeni vereyim diyor.
O yüzden hidrojeni buraya verirsem burası ne oluyor canlar? Burası CH3 oluyor. Çiftli bağ kayboluyor. Çiftli bağ kime gidiyor? Oksijene gidiyor. Burada zaten hidrojenim vardı. İşte ne oldum gençler ben? Aldehit oldum. 2 karbonlu aldehitimin adı da etanaldir diyoruz. Anlaştık mı? Bu da gerçekleşir. Burada katılma tepkimesi var. Ne olacağım? Bir tane bağı kıracağım. Birine H, birine klor koyacağım. Bu şekilde katılma tepkimesini de gerçekleştirmiş olacağız. Anlaştık mı canlar? Yani gayet kolaydı. Şimdilik bu kadar diyorum. Bugün bunları yüklemeye çalışacağım. Daha sonra yarın inanılmaz bir yoğunluğum var. Yarın kavuşamayabiliriz. Şimdilik kendinize iyi davranın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.